Evet, herkese merhaba. Tekrar bir haftayı kapatıyoruz. Şöyle bir özetleyelim. Hem önümüzdeki hafta beklentileri bizim açımızdan. Bir kere haftalık model portföyümüzde bu hafta Akol, Alarko Gayrimenkul, Brisa, Enerjisa ve Doğaş var. Pazartesi yanılmıyorsam Koç Holding'den bir temettü, çarşambada Brisa'dan bir temettü şeyi var, dağıtımı olacak. Önümüzdeki haftayı özetleyeyim, sonra bu haftaya bakayım. Ondan sonra da şöyle genel bir toparlamaya çalışayım. Bir kere önümüzdeki hafta Perşembe Cuma gününe kadar kısmen biraz daha sakin bir veri akışı olacak. Pazartesi günü bizim içeride reel kesim güven endeksi kapasite kullanımı var. Hani uzak doğu piyasalarını takip edenler için Çin sanayi üretimini göreceğiz. Salı günü sadece Amerika'dan ama tüketici güveni, işte Richmond Fed sanayi endeksi gibi veriler var. Çarşamba günü bankacılık sektörünün yurt içinde karlılığını öğreneceğiz. Hemen Perşembe'ye geçersek dediğim gibi veri akışı biraz özellikle haftanın ilk 3 gününde biraz zayıf olacak. Bizden ve Avrupa'dan güven endeksleri geliyor. Özellikle bu hafta gerçekleşen PPK toplantısı özetini göreceğiz. Almanya'dan enflasyonu göreceğiz ve Amerika'da da tekrar büyüme rakamları, özellikle 4. çeyrek büyüme rakamları önemli olacaktır diye düşünüyorum. Cuma günü aslında Avrupa'dan enflasyon verisi tahmin ediyorum ikinci önemli veri olacak. Ve Lagarde'ın konuşması akşam saatlerinde var. Özellikle de baktığımızda İngiltere büyümeyi de belki işin içine katabiliriz. Böyle bir cuma kapanışına doğru gidiyoruz. Bu arada geçen Fitch'in olduğu gibi yani 31 Mart Cuma günü S&P'nin de Türkiye için bir kredi notu değerlendirmesi olacak. Şimdi bu haftayı da nasıl kapatıyoruz? Hem Fed'den 25 baz puanlık bir artış geldi ki bir önceki hafta ECB'den de 50 baz puanlık bir artış gördük. İngiltere Merkez Bankası, İsviçre Merkez Bankası, yani Avrupa ve Amerika tarafında faiz artışları devam etti. Her ne kadar bankacılığa dair sıkıntılar devam etse ki bugün de Deutsche Bank'la ilgili işte seans içerisinde %10'a varan bir geri çekilme yurt dışında gerçekleşti ve bu özellikle Avrupa piyasalarını ve özellikle pariteyi, Euro tarafını zayıflattığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla yeni haftada belki işte Perşembe'ye kadar biraz veri akışı sakin ama özellikle hafta sonu ve yeni haftada gelecek yurt dışındaki bankacılık haberlerine dair bir stres hala piyasada devam ediyor gibi gözüküyor.
Bunu değerlendirdikten sonra bizim içeride Merkez Bankamızın da herhangi bir faiz değişikliğine gitmediğini söylememiz gerekiyor. Geçen toplantıdaki 50 baz puan indirimi depreme bir destek olsun. Bu toplantıda da herhangi bir faiz değişikliği yapmamasının kısmen yurt dışındaki bazı gelişmeler, hani finansal özellikle kriz noktasında hem de depremin yaratabileceği enflasyon şekillenmesini de görmek istediğini ben anlıyorum. Yani orada belki büyümeye destek verirken biraz da oluşabilecek enflasyonun da çok üzerine hani biraz daha böyle ateşle gitmemek için kısmen pas geçmiş gibi duruyor ki tahmin ediyorum seçime kadar da herhangi bir faiz değişikliği Merkez Bankası yapmayacak gibi duruyor. Şimdi borsa bugün 5117 gibi bir aslında 50 günlük üstel ortalamasına değdi. Sonra 5000 seviyesine doğru geri çekildi. Dolayısıyla borsayı değerlendirirsek 5000 seviyesi üzeri ve altı gibi bakmak gerekiyor ama borsanın genelinde bir para çıkışı oluyor seans içi. Sonra gelinen seviyelerden ki bugün seans sonuna doğru da tahmin ediyorum benzer bir durum olacak. O verilen hisseler geri alınıyor. Belli kademelerde çok düşük hacimli ve sıkıcı bir trend oluşturmayan hisse işlemleri, hisse fiyatlamaları görüyoruz. Dolayısıyla borsayı 5000, 5150 belki küçük destek direnç seviyeleri de 5050, 5100, işte biraz önce söylediğim gibi 5117, 50 günlük bunlar takip edilebilir. Aşağıda 4950 var 5000'in altında. Buna bakabiliriz. Şimdi altınla ilgili özellikle ons altında 2000 dolara tekrar yaklaştık. Bankacılık krizinin derinleşmesi altını 2000 doların üzerinde taşır. Orada kalıcılık gelirse aslında 2065 dolara kadar önü açılıyor. Ama buradaki bir nebze yumuşama ya da iyileşme geçen Fed öncesinde gördüğümüz gibi aşağıda 1975, 1950, 1920 ana destek bölgelerine doğru geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Dolayısıyla bankacılık krizini ons altın takip edenler yakından bakabilirler. Bugün parite 1.07'ye doğru geri çekildi ama dolar endeksi 103 seviyelerinde. Dolayısıyla biraz dolar endeksi yukarı gidince, tahviller de yukarı gidince paritede bir aşağı hareket gördük. Tahmin ediyorum 1.0850, 1.07, 1.0650 arasında önümüzdeki hafta özellikle yine Avrupa'dan gelecek bankacılık haberleriyle takip edilebilir. Şimdi kurda çok yatay bir hareketimiz var. Yani 19 üzerindeyiz. Artık 19-19-10 aralığındayız. Ve çok geri gelecek gibi de durmuyor. Dolayısıyla gram altın takip edenler bir kere kur tarafında aşağı bir baskı hissetmeyeceklerdir. Ons'ta da bu bahsettiğimiz 2000 doların çalışıp çalışmadığına göre aşağı yukarı 1230 TL Bir direnç olabilir gram altında ama 2000 dolar aşılırsa burası da hızlı geçilir. Dediğim gibi ons altında bir gerileme olması durumunda da hani 1170-80 oralara kadar bir geri çekilme gram altında hala bir alış fırsatı gibi gözüktüğünü söyleyelim. Şimdiden tabii başlayan Ramazan içinde herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Güzel bir hafta sonu olur inşallah. Önümüzdeki haftada özellikle destek direnç seviyeleri bizim model portföyde dahil olmak üzere kırmızı çizgilerimiz, zarar durdurularımız her zaman aklımızda olsun. Çünkü seçime kadar bu sıkışık havanın devam etme ihtimali muhtemel gibi gözüküyor diyerek tamamlayalım. Görüşmek üzere, bol kazançlar diliyorum.